Merhaba arkadaşlar, bugün slime yapacağız.
Herkese merhaba. Bugün ilk kez slime yapacağız.
Evet, bakalım kıvamı tutturabilecek miyiz, o da belli değil.
İlk kez yapacağımız için sizlerle birlikte nasıl bir şey olacak biz de bilmiyoruz. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak.
Evet.
İşte malzemelerimiz burada.
Slime jeli
Slime jellerimiz, sıvı boraksımız,
ve tıraş köpüğümüz var.
iki tane sim.
Ve 3 tane de pul.
Evet. Kabımızı da böyle alalım.
Arkadaşlar bunu annenizle yapacaksınız ya da bir büyüğünüzle.
Evet, çocuklar bunu tek başına yapmazlar değil mi?
Evet.
Anneleriyle yapabilirler ama. Şimdi hangi renkten başlayalım?
Bence ilk yeşili dökmek istiyorum ben. Şu yeşili.
İlk yeşil, tamam.
Açayım. Hı.
Yeşil, başka ne koyalım? Turuncu olur mu?
Evet.
İkinci de turuncu olsun.
Çok güzel ses çıkıyor.
Evet, yeşil ve turuncuyu kabın içine döküyoruz arkadaşlar.
Ondan sonra ben maviyi dökmek istiyorum.
Sonra mavi mi istiyorsun?
Evet.
Yeşil, mavi ve turuncu. Ortaya nasıl bir renk çıkar acaba?
Turuncu, yeşil, mavi karışınca ne renk oluşuyordu?
Bakalım, göreceğiz nasıl bir şey olacak.
Umarım güzel bir şey ortaya çıkar. Umarım pembe ya da mor olur.
Buna başka malzemeler de koyuluyor arkadaşlar ama biz şu an sadece tıraş köpüğü denemek istiyoruz.
Ben de onu dökmek istiyorum. Sen bunu dök.
Tamam. Sadece tıraş köpüğü ve slime jeli ve sıvı boraks kullanacağız. İlk kez yaptığımız için diğer malzemeleri şu an koymayı düşünmüyoruz.
Bebe mavisi çıkıyor. Biraz lacivert ama koyarken bebe mavisi gibi çıkıyor. Benim bu mavi.
Şimdi biraz karıştıralım mı?
Evet, bu arada en sonunda dökerken çok güzel sesler çıkıyor. Bir de böyle baloncuklar oluşuyor. O bu mavi olmaya, mavi ya da yeşil olacak galiba.
Ama daha tıraş köpüğü gelecek. Biraz daha ne gelecek?
Ulan.
Sıvı boraks gelecek.
Evet. Acaba bembeyaz mı olacak?
Şu an renk olarak sanki böyle koyu yeşil gibi. Onu alayım mı ben?
Evet.
Koyu yeşil gibi oldum.
Tamam. Hı.
Çok iç açıcı bir renk olmadı.
Arkadaşlar.
Şöyle <laughs> göstereyim.
Evet.
Şu anki rengimiz bu arkadaşlar. Bakalım sonra ne olacak.
Evet. Arkadaşlar boraksı yavaş yavaş döküyoruz. Bir de çok az döküyoruz.
Sen karıştır istersen. Ben de o esnada yavaş yavaş sıvı borakstan ilave edeyim.
Boraksımızı da. Çok pek hoş bir renk olmalı acaba. Ne renk olacak? Karıştırıyorum. Elime birazcık ağırlıklar gelmeye başlamış olabilir. Ama tıraş köpüğü dökünce gelecek.
Arkadaşlar elime birazcık ağırlıklar gelmeye başladı aslında slime'da.
Yavaş yavaş ağırlaşacak değil mi?
Ağırlaşmaya başladı bile. Acaba yeşil mi olacak?
Acaba değil, bayağı bir koyu yeşil oldu bence. Biz ne kullandık? Yeşil, turuncu ve mavi kullandık. Şimdi biraz ben karıştırayım istersen.
Evet olur.
Bakalım ilk slime denememiz nasıl olacak arkadaşlar? Başarılı olabilecek miyiz?
Tıraş köpüğünü çalkalayayım mı?
Evet, çalkalayabilirsin. İlk deneme güzel olmayabilir.
Evet.
Yani bakacağız.
Bayağı bir çalkalamaya başladım.
Tabii ki umarım güzel olur ama ilk deneme güzel olmazsa da artık ne yapalım? İkinciye ya da üçüncü denemelere bakacağız. Ama hedefimiz tutturmak tabii değil mi kıvamı?
Evet. Hedefimiz tutturmak.
Biraz daha koysak mı acaba?
Boraks mı?
Evet.
Olabilir.
Biraz daha koyup sonra da tıraş köpüğü koyalım mı?
Olur.
Sen karıştırırsan ben azar azar
Tamam.
ilave ediyorum. Sanırım bu yeterli olacaktır.
Tıraş köpüğünü sıkalım mı?
Biraz daha karıştıralım.
Tamam, ben de o sırada tıraş köpüğünü açacağım.
Sen onu iyice çalkaladın mı?
Çalkalayayım biraz daha.
<laughs>
Biraz zor çalkanıyor. İki elimle sıcak çalkalıyorum o yüzden. Ha, oldu. Açmayı deniyorum kapağını.
Şöyle kıvamı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet, görüyorum.
Çok güzel bir renk ortaya çıkmasa da bakalım.
Bunun kapağı da açılmıyor be. Sen açar mısın?
Tamam. Tıraş köpüğü koyunca nasıl bir şey olacak? Karıştıralım biraz daha.
Tamam. Arkadaşlar kıvamını göstereyim mi? Bakın. Şöyle. Neyse devam edeyim.
Evet, sıkıyorum.
Sık. Ah, ah,
<laughs>
çok sıkma ama.
Yeter mi bu kadar? Neyse bir karıştır bakalım. Sonra karar veririz. Zorlaştıysa alabilirim.
Zorlaştı.
Tamam.
Tıraş köpüğü sıksak mı?
<laughs>
Arkadaşlar birazcık boraks dökeceğim. Sıvı boraks olmadı, tıraş köpüğü dökeceğiz.
Evet, kıvamı tutturmak için biraz daha sıvı boraks dökelim. Yavaş yavaş.
Yeter mi? Yeter, tamam. Kapağını kapatayım. Olmaya başladı mı?
Yani umarım olur. Bilemiyorum, ilk kez yaptığımız için.
Olmadı. Tıraş köpüğüne ihtiyaç varsa veririm.
Biraz tıraş köpüğü de alsak mı acaba?
Sen bilirsin. Verebilirim yani.
Biraz da tıraş köpüğü alalım bakalım nasıl olacak.
Tamam. Geliyor.
Gelsin bakalım.
Tamam.
Bakalım nasıl olacak? Popidik olacak mı acaba?
<laughs> Göreceğiz bakalım.
Evet arkadaşlar, kıvamını getirmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi pembe sim katacağız.
Ve pembe Pulumuz var.
pul.
Hemen dökelim.
Ben pembe pulu dök, ben de simi dökeyim ama hepsini dökmeyeceğiz tabii ki simi.
Kıvam bulmaya çalışırken biraz sıvı boraks ve tıraş köpüğü ilave ettik yine arkadaşlar.
Ay çok oldu.
Yeterli bence.
Karıştırayım mı? Şöyle.
Karışacak şimdi o şöyle. Ay ne güzel oldu.
Oh.
Baksana, harika.
Birazcık <laughs> güzel güzel oldu yani.
Biraz değil. Şeyler, pullar ve simler çok güzel.
Ay simler gitti.
Gitmez, merak etme, alacağım onları. Hiç merak etme.
Umarım çok güzel olur kıvamı.
Umarım. Evet, ilk slime denememiz bilmiyorum nasıl oldu arkadaşlar.
Evet, pek fena olmadı arkadaşlar.
Ama rengi
en azından rengi güzel oldu.
Bence güzel olmadı ya, rengi baksana. Çok hoş bir renk olmadı bence.
Evet ama en azından bu şekilde oynayabiliyoruz.
Toparlamaya çalışalım bakalım. Şöyle. İşte böyle oldu arkadaşlar.
Evet.
Kıvamı bu. Nasıl oldu siz karar verin. Biz ilk kez yapıyoruz. İlk denememiz. Bizimkinin kıvamı böyle oldu. Umarım daha sonraki denemelerimizde daha güzel olur.
çok Yapabiliriz.
İşte böyle.
Bence fena değil.
Rengi güzel olmadı ama, değil mi?
Rengi işte.
İşte diyorsun.
Ama yine de rengi işte.
Yani pembe sim ve pullar da kurtarmadı bence. Değil mi?
Evet, renginden kurtarmadı.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı
unutmayın.
Unutmayın.